Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan pidesi yapacağım ev usulü. Şimdi kıymamızı kavuracağız. Şöyle biraz yağımızdan ilave ediyoruz. Çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı da koyabilirsiniz.
Parça da koyabilirsiniz.
Tereyağı atıyorum içine. E şöyle bir yemek kaşığı kadar. Yağım erisin arkadaşlar. Kıymamı ilave edeceğim. Şöyle yarım kilo kıymam var arkadaşlar. Bunları bu şekil kavuruyoruz arkadaşlar. Biraz kavrulduktan sonra soğanımı ilave edeceğim. Önce içini hazırlıyorum. İçinin soğuması lazım. Sonra hamurunu hazırlayacağım. Böyle bu şekilde biraz kavrulması gerekiyor. Kıymamız yedi sekiz dakikadır kavurdum. Şimdi soğanımı ilave edeceğim. İki tane soğan doğradım arkadaşlar. Soğanla da böyle kavuracağız bunları güzelce. Zaten cızır cızır yapınca anlıyorsunuz. Tane tane oldu. Hemen hemen on dakikaya yakın kavurdum kıymamı. Soğanlarımı ilave ettim. Güzel lezzetli bir iç oluyor arkadaşlar. Çok da kavurmayacağız. Tane tane bir kıymamız olmuş oldu. Biraz soğanlarımız içinde ölsün. Evet arkadaşlar. Şimdi salçasını ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ilave ettim. Bu benim yazdan yapmış olduğum biber salçası, domates salçası. Bununla da böyle bir iki tur karıştıralım. Kırmızılı, yeşilli buzlukta doğranmış iki tane biberim vardı. Bunları da ilave ettim. Bir lezzet veriyor içine. Ben dışarıdan biber kullanmıyorum. Domatesimiz var arkadaşlar. İki tane doğradım. Bunları da ilave ediyorum içine.
Çok çok kavurmaya da gerek yok. Pide içi olduğu için. Evet arkadaşlar. üç dakikada böyle domatesinle, salçasından, biberinle var arkadaşlar.
Baharatlarımla kavurdum.
Karabiber isteğe göre ilave edersiniz arkadaşlar. Pul biber. Çok hafif bir kimyon attım. Hiç belli olmayacak şekilde bir lezzet versin diye. Bunları da ilave ediyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı dolu tuz ilave ediyorum. Tam geliyor arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz. Biraz karabiberimizle çok az bir çimdik kimyon ilave ettim. Kekik ilave ettim. Bir çay kaşığı. Onlarla da kavuruyorum böylece. Şu anda içimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğumaya bırakacağım içimi. Arkadaşlar kıymalı içimiz soğurken şimdi de hamurunu hazırlıyoruz pidemizin. Arkadaşlar ben bir paket yaş maya ilave ediyorum. Dolabımda vardı. Bu pek uzun zaman dayanmadığı için bunu ilave edeyim dedim. Ama sizler şöyle şu mayayı da kullanabilirsiniz. Hepsini ilave edip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunda da çok güzel oluyor. Hiçbir şey fark etmiyor. Şöyle karıştırıyorum mayayla unu. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir buçuk bardak süt ilave ettim arkadaşlar. Bir su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Bir su bardağı sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Evet. Şimdi yavaş yavaş yoğuracağız. Burada şekerimiz var arkadaşlar. Bir yemek dolu kaşık şeker ilave ettim arkadaşlar. Bir dolu tatlı kaşığı da tuz ilave ettim arkadaşlar. Bu şekilde böyle yedireceğiz bunları arkadaşlar. Sonuçta hepsi bir arada homojen bir şekilde birleşiyorlar. Böyle şu anda arkadaşlar ben beş su bardağı un ilave ettim. Ama hazırda bir su bardağı unum var. Onu da ilave edeceğim. Ben hiçbir zaman elemeden unları ilave etmiyorum arkadaşlar. Şu şekilde eliyorum.
Daha pufur pufur oluyor, daha güzel oluyor ama elemezseniz de olur. Sonuçta mayalı hamur. Bir de size püf noktası vereyim arkadaşlar. Hamurunuz fazla katı olmayacak arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ele de yapışmasın. Yani katı bir hamur da olmasın. Kesinlikle. Çünkü poğaça hamurları, buna benzer hamurlar biraz böyle hafif böyle ele yapışıyormuş gibi olsa da sakın un eklemeyin arkadaşlar. Yumuşak hamur olunca pofur pofur oluyor. Poğaçalar olsun, pideler olsun. Ama benim şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok küçük bir tereyağım var. Yani bir yemek kaşığı bile sayılmaz. Bir tatlı kaşığı dolu diyeyim. Bunu da ilave ediyorum. Bir lezzet veriyor. Böyle yedire yedire yoğuracağız arkadaşlar. Hiç elime yapışıyor, yoğrulmuyor falan demeyin arkadaşlar. Bu şekilde sürekli böyle yapın. O kendi kendine özleşiyor arkadaşlar. El bezimi altına koydum kaymasın diye. Bu şekilde böyle yedireceğiz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yumuşacık böyle lastik gibi bir hamur oldu. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben şu anda buna altı su bardağı un ilave ettim arkadaşlar. Yapın. Kalanını buzluğunuza atabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Fazla kabartmadan dışarıda tepside. Tepsi mayası yapmadan. Neyse, ben sırayla yaptıkça size anlatacağım. Şimdi kafanızı karıştırmayayım. Bak çok güzel arkadaşlar hamur oldu. Şöyle bir çimtik tuz atabilirsiniz arkadaşlar hamurunuzun altına. Veya yağlayabilirsiniz de. Hiç fark etmez. Elinizi yağlayabilirsiniz de, unlayabilirsiniz de. Bakın pufur pufur bir hamurumuz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu mayalanmaya bırakacağız arkadaşlar. Şöyle kabımın içine bir çimtik şöyle un serpeyim. Serpmeseniz de olur. Şöyle bırakacağım arkadaşlar. Ben bunu bir poşete geçireceğim. Ağzını bağlayayım. Bakın arkadaşlar. Burada hiç kullanmadığım böyle bir temiz bir poşetim var.
Hiç kullanılmamış. Böyle içine geçiriyorum. Şöyle de hava almayacak şekilde güzelce bağlıyorum. İşte burada böyle yarım saati bulur bulmaz güzel böyle pufidik kabarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz bakın nasıl kabarmış. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir içinin havasını alalım arkadaşlar. Şöyle masamıza koyalım. Temiz, silinmiş. Şöyle. Evet arkadaşlar, pidemizin hamuru bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben bunu güzel bir şekilde böleceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar dörde böldüm. Bakın arkadaşlar, kavrulmuş olduğu kıymamız böyle. Hiç ben buradan boşaltmadım onu. Burada güzelce soğudu arkadaşlar. Hamurumuz kabarana kadar kıymamız da içimizde burada soğudu. Çok güzel bir iç oldu arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi pidelerimizi hazırlayalım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, pidelerimizi şimdi şu şekilde yapalım arkadaşlar. Hiç oklava merdane kullanmadan arkadaşlar şöyle bu şekilde elimizle açıyoruz arkadaşlar. Ben yıllardır hep Ramazanlarda bu şekilde böyle yaparım. Bazısı küçük, bazısı büyük olabilir. Şöyle bir parmak yarım santim olsun olmasın yani inceliği. Şöyle arkadaşlar bakın. Evet. Şimdi içimizden ilave ediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bizler böyle içi bol seviyoruz.
Şöyle ben bunu ayırayım. Dörde böleyim onu. İçini dört, dört tane içimiz olsun. Hamurumuz dört parça. Şöyle arkadaşlar. Ellerimi temiz yıkadım. Tabii ki yemek yaparken, bu gibi şeyler yaparken arkadaşlar, elimizin lezzetinin geçmesi şart. Elimizin lezzeti olması gerekiyor. O zaman daha lezzetli oluyor. Şöyle şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar pidemizi. Bilmiyorum nasıl görünüyor mu, şöyle çevireyim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu böyle güzelce kapattım arkadaşlar. Bu şekilde olsun. Böyle. Evet. Diğer ikinci. İkisini de kaşar da koyacağım üzerine iki pidemin de. İkisini sade şu şekilde kıymalı olsun. Sizler de yapın, deneyin. Arkadaşlar çok güzel oluyor, inanın. Biraz fazla mı dövdüm? Benim elim biraz bol kepçedir arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle görünüyor mu? Açılmaması için. Şöyle yan tarafta duran tepsimin içine pidelerimi arkadaşlar şu şekilde koyuyorum. Bakın. Evet. İki tane hamurum var arkadaşlar, kaldı. Bunları da şimdi yapıyorum pide. İki tanesini yaptım. Toplam dört, dört bezeydi. Ama sizler isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Böyle hamuru dörde bölüp tekrardan böyle ikiye bölüp daha biraz küçük küçük de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani o şekilde de olur. Ben böyle biraz Ramazan pidesini andırsın dedim. Böyle elle, oklava kullanmadan, merdane kullanmadan da arkadaşlar bu şekilde böyle yapabilirsiniz yani. Çok da güzel oluyor. İnanın videolarımı sonuna kadar izleyin, deneyin. Yani sonuçta bir emek veriliyor. Ben Detaylı vermek istiyorum her şeyi. Emeğiniz boşa gitmesin. Yaptığınız güzel, lezzetli olsun arkadaşlar. Onun çabasındayım yani. Şöyle. Ben şöyle biraz bu yan tarafta kaşar rendelemiştim. Üzerine de bir miktar kaşar. Bunun ölçüsü yok arkadaşlar. İsteğinize göre böyle birer avuç üzerine kaşar ilave edebilirsiniz. Şimdi şöyle pidemi şöyle şu taraftan kapata kapata gideyim. Şöyle. Yani böyle hamurum pufudik pufudik oldu zaten. Yumuşak güzel bir hamur oldu. Sizlerle inşallah daha birçok tarifleri paylaşacağım. Arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şöyle arkadaşlar bakın. Bu pidemi de böyle ilave ediyorum. Şöyle masamın üzerinde çalıştığım için şu şekilde arkadaşlar. Bunlar kabaracak. Daha da güzel şekil alacaklar. Bakın durduğu yerde bak. Durduğu yerde kabarmış arkadaşlar. Evet, sonuncu. Sonuncumuzu da böyle bu şekilde. Olmuyor mu? Oluyor. Yiyoruz. Gezerken tozarken. İnşallah sağlıklı güzel günlere kavuşuruz. Yine gezeriz, tozarız. İnşallah o günleri de görürüz. Bu hastalıktan kurtarırız inşallah kısa zamanda. Şöyle çintik çintik. İşte böyle. Bak bu pidemi de koyuyor, ilave ediyorum tepsime. Şu şekilde. Arkadaşlar bunların böyle bozulduğuna falan şey yapmayın. Sakın kafanızı takmayın. Bunlar arkadaşlar çok güzel balon gibi kabaracak. Üstünü yumurta sarısını süreceğim arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yumurta sarılarını sürdüm. Şu anda hepsini sürdüm arkadaşlar. Kabardılar. Kabarmalarını söndürmeden, şöyle bastırmadan hafif hafif sürdüm arkadaşlar. Bak şimdi fırına atacağım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar evet, sıcak dokunamıyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar. Evet. Pidelerimin son hali bu arkadaşlar. Bakın nasıl güzel kabardı. Bakın pufudik pufudik. Bunlar pamuk gibi oluyor arkadaşlar. Şimdi üzerlerini bir bezle örteceğim arkadaşlar güzelce. Şöyle arkadaşlar.
Üzerlerini örtüyorum böyle. Biraz dinleniyorlar ama harika pamuk gibi oluyor arkadaşlar. Yani böyle üzerleri şu anda kabuk gibi ama bir on on beş dakika sonra inanın pamuk gibi çok güzel pideler oluyor arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Deneyin ve afiyetle yiyin arkadaşlar. Çok harika, güzel bir pideler oluyor. Bakın şöyle dokunamıyorum arkadaşlar. Çok sıcak. Ama çok güzel, çok mükemmel. Yani bak ayrılıyor arkadaşlar, dokunamıyorum. Çok sıcak olduğu için dağılacak neredeyse. Bu şekilde arkadaşlar. Yapıp denemenizi tavsiye ederim.